Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Yeni farklı bir teknik analiz eğitim videosuyla beraberiz arkadaşlar. RSI nedir? RSI nasıl kullanılır? RSI'deki uyumsuzluklar nedir ve ne işe yarar arkadaşlar? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi kanala abone değilseniz abone olup video like atıp bana destek olursanız memnun olurum arkadaşlar. Bu video sıfırdan yeni başlayanlar için, hiçbir şey bilmeyenler için çekilmiş bir videodur arkadaşlar. Yani çok temel, çok basit kavramlarla ifade etmeye çalışacağım. Dolayısıyla hani biraz bu işleri bilen bir insan için bunlar sıkıcı olabilir. Baştan söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi öncelikle RSI indikatörünü TradingView'den nasıl yüklüyoruz arkadaşlar? Bu arada kanalımda TradingView ile ilgili bir video var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Göstergeler kısmına geliyoruz arkadaşlar. Göreceli güç endeksi diyoruz arkadaşlar. RSI. Burada RSI'nin çok fazla teknik detay bilgisi var. Ben size bunları vermeyeceğim arkadaşlar. İsteyenler internetten araştırabilir. Dediğim gibi başlangıç seviyesinde RSI nedir? Ne işe yarar? Nasıl kullanılır? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Ama bunun çok ciddi matematik formülleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi RSI arkadaşlar indikatörünü göstergeler kısmına geliyoruz. Göreceli güç endeksi yazarak ben favorileri aldım. Üzerine tıkladığınızda açacaktır arkadaşlar. Ben şimdi buradan kendi bir renk ayarlarımı yapayım. Benim sevdiğim renk tonlarını arkadaşlar. Burada bakın bunların girdileri vesaire var. Bunların hepsi matematik formüllere göre hesaplanıyor arkadaşlar. Ben burada RSI çizgimi beyaz olarak seviyorum ve bir tık kalın olarak seviyorum arkadaşlar. Daha sonra şuradaki sarı çizgiyi de kesişimi de gösteren arkadaşlar, o da bir hareketli ortalamadır. İsteyenler kaldırabilir arkadaşlar. Buradan bu şekilde gördüğünüz üzere kalkar. Eskiden yoktu zaten, bu son bir yılda falan geldi. Bir MA hareketli ortalaması arkadaşlar. Bilginiz olsun. MA 14 olarak ele alıyor. Hani işe yarıyor, o da işe yarıyor. O yüzden kalsın arkadaşlar. Onu da yeşil olarak kullanıyorum ben. Şimdi RSI nedir arkadaşlar? RSI'yi şu şekilde bir büyüteyim. Arkadaşlar RSI indikatörü 30 dip 70 tepe olarak belirlenen, 50 de trend ara orta destek olarak belirlenen bir indikatördür arkadaşlar. Aşırı alım ve aşırı satışları gösterir arkadaşlar. 70'lere doğru ve 70'in üstünde arkadaşlar satıcıların çok yoğun olduğu, pardon, alıcıların çok yoğun olduğunu gösterir arkadaşlar. 70'in üstü, 70 civarı alıcıların çok yoğun olduğunu, fiyatın, ürünün şiştiğini ve artık bize burayı yavaş yavaş terk etmemiz gerektiğini ifade eder arkadaşlar. Satış yapmamız gerektiğini hatırlatır. Burada uyumsuzluklar var. Bu uyumsuzluklarla satış desteklenir. Uyumsuzlukları videonun ileri dakikalarında anlatacağım. Tabii ki her zaman çalışmaz arkadaşlar. Hiçbir indikatör her zaman çalışmaz. Her zaman çalışmaz. Ben yani teknik analiz bu işin %30'udur, %60, %70 temel analiz, piyasanın dinamikleri vesairedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bu 70 dediğim gibi aşırı alım noktasıdır. Herkesin aldığını, herkesin deli gibi mal aldığını gösterir arkadaşlar.
30'un altı 30 civarıysa arkadaşlar herkesin deli gibi mal sattığını ve alım için bize ideal nokta olduğunu söyler arkadaşlar. Bunu günlükte kullanmak, haftalıkta kullanmak çok çok daha sağlıklıdır arkadaşlar. Günlükte aşırı alım, aşırı satış noktaları ve negatif uyumsuzluklar çok daha iyi çalışır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle günlük ve haftalıkta daha iyi çalışır. 15 dakikalıkta, 1 saatlikte de çalışır, çalışmaz değildir arkadaşlar. Onu da birazdan anlatacağım zaten. Şimdi RSI indikatörü 50 seviyesi ise yani 50'nin yukarında yükseliş trendidir arkadaşlar. 50'nin altı düşüş trendidir. Bilginiz olsun. Eğer 30'lara geldiyse aşırı satış olduğunu, herkesin sattığını ve senin herkesin sattığı yerde de senin alman gerekir. 70'lerin yukarısı ise herkesin aldığını, herkesin aldığını ise senin satman gerekir arkadaşlar. Bilginiz olsun. 50 dediğim gibi burada bir trend desteğidir arkadaşlar. 50 seviyesi önemli. Mesela bakın daha önce geliyor. Bu 50 seviyelerinden destek alıyor ve daha önce de bakıyoruz. Mesela nerede var? Şurada 50 seviyesi direnç olarak çalışıyor arkadaşlar. Dolayısıyla 50 seviyesi de bizim için önemlidir. Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Hareketli ortalama var burada M14 arkadaşlar. Bu da eğer yukarı yönlü keserse, yani beyaz ortalama yeşil ortalamayı yukarı yönlü keserse fiyatın yukarı gideceğini, aşağı yönlü keserse fiyatın aşağı yönlü gideceğini gösterir. Hemen bunu fiyattan destekleyelim arkadaşlar. Dik bir çizgi alayım. Mesela şurada görüyorsunuz yukarı yönlü kesmiş arkadaşlar. Şöyle biraz daha büyüteyim. Yeşil çizgi, beyaz çizgi, yeşil çizgi yukarı yönlü kesmiş. Yani beyaz çizgi yeşil çizginin üstüne geçmiş ve burada biz ne diyoruz? Fiyat yükselebilir. Hem de 50 seviyesinin olduğu yerde ve nitekim Bitcoin'e de bakıyoruz. Tabii ki teknik analiz tek başına bir şey değildir. FED kararı geldi. Onunla birlikte teknik analiz de bunu destekledi ve bir anda %5'lik bir yükseliş yaşadı. Ama mesela burada da aynı şekilde baktığımızda arkadaşlar beyaz şöyle kaç tarihi? 30 Ocak'ta beyaz çizgi, RSI çizgisi yeşil hareketli ortalamayı alta doğru kesiyor, altına kesiyor ve Bitcoin yüzde kaç düşüyor oradan buraya tekrar şöyle baktığımızda %5 düşüyor arkadaşlar. Bu çizgi olayı da oldukça önemlidir arkadaşlar. Trend çizgisini belirler, trendin yönünü belirler. 50'nin üzerinde olması olumlu, 50'nin altında olumsuz. 70'ler aşırı alıcı var, 30'lar aşırı satıcı var. Herkesin aldığı yerde satmak, herkesin sattığı yerde almak lazım. Arkadaşlar RSI indikatörü tam olarak budur arkadaşlar. Alım ve satım gücünü gösteren bir indikatördür. Burada oversold falan filan teknik kavramlar var. Bunlara girmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben sadece bu videoyu sıfırdan bu işe başlayanlar için hazırlıyorum. Onun dışında arkadaşlar bir de bizim uyumsuzluklarımız var. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir grafik üzerinden anlatacağım sizlere. Daha sonra BTC üzerinden de örnekleyeceğiz arkadaşlar. Pozitif uyumsuzluklar arkadaşlar dipte gözükür. Yani hem fiyatın dibinde olacak, hem fiyatın dibi, bakın dip dediğim alt seviye, alt, alt diye kodlayın. Pozitifler altta olur, negatifler yukarıda olur, tepede olur, tamam mı? Bunu unutmayın. Yukarıda, tepede pozitif olmaz. Altta, aşağıda negatif uyumsuzluk olmaz arkadaşlar. Pozitif uyumsuzluklar yükseliş gösterir. Altlarda ararız. Hem fiyatın altında hem de RSI'nin altında ararız. Negatif uyumsuzluklar tepeleri gösterir arkadaşlar. Hem fiyatın tepesinde hem RSI'nin tepesinde ararız arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir normal burada pozitif uyumsuzluk arkadaşlar. Pozitif uyumsuzluk nedir biliyor musunuz? Arkadaşlar fiyat alta doğru giderken, fiyat alta doğru gelirken, tamam mı? RSI'da dip, bakın altta gerçekleşiyor. Dipler alçalırken RSI'da diplerin yükselmesidir arkadaşlar. Yani fiyatta dipler alçalırken RSI'da dipler yükseliyorsa arkadaşlar bu bizim için bir pozitif uyumsuzluktur. Yükseliş göstergesidir. Her zaman çalışmaz. Özellikle ayı piyasalarında düşüş trendinin sert olduğu yerlerde pozitif uyumsuzluklar çalışmaz. Şu an yaşadığımız rally yükseliş trendlerinde ise arkadaşlar negatif uyumsuzluklar çalışmaz. Bunları birazdan göreceğiz zaten arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi günlükte, haftalıkta da bunlar daha iyi çalışır. Peki negatif uyumsuzluk nedir arkadaşlar? Negatif uyumsuzluk ise fiyatta tepeler yükselirken RSI'de tepelerin alçalmasıdır arkadaşlar. Yani fiyat yukarı giderken aslında gerçekten bir alıcı olmadığını gösterir arkadaşlar. Yani bu yükselişin fake olduğunu gösterir negatif uyumsuzlukta. Yani negatif uyumsuzluklar tepede ararız. Pozitif uyumsuzlukta ise arkadaşlar fiyat alta doğru gidiyor. Fiyat düşüyor. 10 dolar 5 dolar diye düşüyor. Ama RSI'da dipler düşmüyor. RSI düşmüyor. Yükseliyor. Bu da aslında gerçekten satıcı yok. Şişirme satıyorlar. Gerçekten satan insan yok. İnsanları kandırmak için satıyorlar ve alım seviyesidir. Pozitif uyumsuzluklarda arkadaşlar genelde alım yapılır. Negatif uyumsuzluklarda satış yapılır. Pozitif uyumsuzluklarda long açılır. Bu arada kanalımda long ve short nasıl açılır sıfırdan yeni başlayanlar için video var arkadaşlar. Arzu edenler izleyebilir. Pozitif uyumsuzluklar long'dur. Negatif uyumsuzluklar short'tur arkadaşlar. Ama dediğim gibi her zaman çalışmaz. Bunları farklı teknik göstergelerle, desteklerle, dirençlerle, yükselen trend, düşen trend bunlarla desteklemek gerekir arkadaşlar. Bir de burada gizli negatif uyumsuzluk vesaire falan filan var arkadaşlar. Şimdi gizli negatif uyumsuzluk nedir ondan bahsedeyim arkadaşlar sizlere de. Şimdi arkadaşlar genel negatif uyumsuzluk, negatif uyumsuzluk düşüş, pozitif uyumsuzluk yükseliş göstergesidir. Burada gizli olmasının sebebi neydi? Şimdi normal pozitif uyumsuzluk nasıldı? Normal pozitif uyumsuzluk fiyatlar düşerken, fiyat düşerken RSI'de diplerin yükselmesi. Yani fiyatta Bitcoin dipler alçalırken RSI'de diplerin yükselmesi normal pozitif uyumsuzluk. Gizli pozitif uyumsuzluk ise tam tersi. RSI'de dipler yükselirken RSI'de gizli negatif uyumsuzlukta RSI'de dipler alçalırken Bitcoin'de diplerin fiyatta diplerin yükselmesi gizli pozitif uyumsuzluktur. Bu da yükseliş göstergesidir arkadaşlar. Negatif uyumsuzluk neydi? RSI'de tepeler alçalırken fiyatta tepelerin yükselmesi normal pozitif uyumsuzluktu. Gizli negatif uyumsuzluk ise arkadaşlar RSI'de tepeler yükselirken fiyatta tepelerin düşmesi de gizli negatif uyumsuzluktur. Bu da düşüş göstergesidir. Short göstergesidir arkadaşlar. Yani konuyu şu şekilde toplarsam birazdan göstereceğim zaten arkadaşlar ve sizlere çok güzel bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Yani direkt negatif uyumsuzluk, pozitif uyumsuzluğu sizlere veren bir uygulamayı anlatacağım birazdan arkadaşlar. Yani videonun sonuna kadar izleyip bunu öğrenebilirsiniz. Pozitif uyumsuzluk arkadaşlar fiyatta dipler düşerken RSI'de diplerin yükselmesidir. Pozitiftir. Yukarı yönlü fiyat hareketi beklenir. Gizli pozitif uyumsuzluk fiyatta diplerin yükselirken RSI'de diplerin alçalmasıdır. Bu da fiyatta yükselmeyi gösterir. Negatif uyumsuzluk fiyatta tepeler yükselirken RSI'de tepelerin düşmesidir. Düşüş short yönlü göstergedir. Gizli negatif uyumsuzluk ise fiyatta tepeler düşerken RSI'da tepelerin yükselmesi, bu da gizli negatif uyumsuzluktur. Bu da düşüşü gösterir. Şöyle BTC'ye geldiğimde arkadaşlar bunun en net göstergesi bakın buradadır. Ama çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Şu an çünkü biz sert bir yükselen trenddeyiz. Dolayısıyla hiçbir indikatör tek başına bir gösterge değildir. Sadece RSI'yi baz alarak al sat yapamazsınız. Farklı indikatörler kullanmanız lazım ve temel olarak takip etmeniz gerekiyor. Çünkü niye? ABD Fed faizlerini düşürüyor, faiz arttırım hızını yavaşlatıyor, iyi haberler geliyor falan filan. O yüzden çalışmıyor şu an. Ama burada var mesela. Mesela şurada baktığımda geldiğimde şurada hemen şurada bir tepe yapmış Bitcoin. 14 Ocak 2023'te arkadaşlar. Daha sonra gelmiş şurada bir tepe daha yapmış. Hangi 21 Ocak 2023. Daha sonra arkadaşlar şurada bir tepe daha yapmış. Arkadaşlar bu da kaç? 29 Ocak 2023. Yani neredeyse bir hafta arayla arkadaşlar hep bir negatif bir tepe yapmış değil mi? Fiyat. Bakın fiyatı, sadece fiyatı göz önüne alın. Sadece Bitcoin'e bakın. Fiyata baktığınızda tepeler yükseliyor bak. Tepeler yükseliyor. Tepe, birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Tepeler yükseliyor bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Tepe yükselmiş, tepe yükselmiş, tepe yükselmiş.
Şimdi RSI'ye geliyorum. Bakın RSI'ye, sadece RSI'ye bakın şimdi. BTC'de tepe yükselirken RSI kaça gelmiş? 92. 70'in üzeri aşırı alım noktası ve orada satış yapılması gerekir. Daha sonra 21 Ocak'ta bir tepe daha yapmış ama daha düşük tepe. Daha sonra 29 Ocak'ta bir tepe daha yapmış, daha düşük bir tepe. Bunları birleştirdiğim zaman da RSI'da da tepelerin düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bakın çok bariz bir negatif uyumsuzluk arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani negatif uyumsuzluğu şu şekilde algılayabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane kız var. Size gerçi sizi çok sevdiğini, size deli gibi aşık olduğunu söylüyor. Tepelerinizi yükseltiyor. Sizin ona olan duygularınızı yükseltiyor. Ama kız içten içe arkadaşlar sizi sevmiyor. Sizden nefret ediyor. Sizi kandırıyor. Bu da negatif uyumsuzluktur arkadaşlar. Bu da bizzat benim örneğimdir. Cuk da bunun için oturur. Çünkü bu da aynı şeydir. Bitcoin'de fiyat yükseliyor ama gerçekten o kadar alıcı yok. Kız seni sevdiğini söylüyor ama gerçekten seni sevmiyor dostum. Pozitif uyumsuzluğu nasıl düşünebilirsin? Kız seni sevmediğini söylüyor ama içinden içine seni gerçekten çok seviyor. Bazı durumlardan, şartlardan dolayı sevmediğini söylüyor. Sen sabredersen kazanırsın. Pozitif uyumsuzlukta alım yaparsan kazanırsın. Kızda da mücadele edersen kazanırsın. Çünkü seni o gerçekten seviyor. Dili sevmediğini söylese de. Bu da pozitif uyumsuzluktur arkadaşlar. Bu benim en bariz, en güzel bence örnektir. Bu örnekten sonra bence anlamayan yoktur. Negatif uyumsuzluk böyleydi. Mesela günlükte çok güzel pozitif uyumsuzluklar vardı. Ben size bir de onu göstereyim arkadaşlar. Mesela şuraya geldiğimizde burada çalıştı mesela. Baktığımızda Bitcoin'e şöyle çizgiyi bırakayım arkadaşlar. Şurada bir dip yapıyor arkadaşlar. 9 Kasım 2022'de. Daha sonra geliyor. Şurada ikinci bir dip yapıyor. 21 Kasım 2022'de. Fiyata baktığımda arkadaşlar bir dip, bak diplerde gerçekleşiyor. Daha sonra alçalan bir dip var. Değil mi? RSI'ye geliyorum. RSI'ye geliyorum. Dip bayağı alçakta bir dip. Daha sonra yükselen bir dip. Yani bunu birleştirin mesela. Değil mi? Birinci dip daha alçakta, ikinci dip daha yukarıda. RSI'da. BTC'de ise birinci dip daha yukarıda, ikinci dip daha aşağıda. Bakın normalde ne olması lazım? Her iki dibinde aynı olması lazım. Yani birinci dipte RSI 30'a geldi, 30'un altına vurduysa ikinci dipte de aynı seviyeye vurması lazım ya da daha aşağısına vurması lazım. Bu bize neyi gösteriyor? Diyor ki gerçekten satıcı yok. Zaten bu uyumsuzluğu verdikten sonra da yüzde kaç yükselmiş? %15 yükselmiş. Negatif uyumsuzluklar satış, pozitif uyumsuzluklar alıştır. Burada ne diyor BTC bize? Kızın söylediği gibi ben seni sevmiyorum diyor. Ben düşüyorum diyor. Ama kız gibi gerçekten diyor ki kızın içinden dediği gibi ben içten içe seni çok seviyorum. Sabret, biraz daha yükseleceğiz diyor arkadaşlar. Negatif ve pozitif uyumsuzluklar tam olarak budur arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle sert dönemlerde çok fazla çalışmaz. Sert bir yükseliş trendi varsa, sert bir düşüş trendi varsa çok fazla çalışmaz arkadaşlar.
Mesela hemen şurada da var bir tane pozitif uyumsuzluk arkadaşlar. Şurada BTC bir dip yapmış 18 Haziran'da. Daha sonra arkadaşlar baktığımda şurada diğer bir dibi yapmış. Hangi tarihte? 2 Temmuz'da. Daha sonra şurada bir daha dip yapmış arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bu da 12 Temmuz'da. Şöyle diplere baktığımızda dipler değil mi? BTC'de baktığımız zaman böyle birinci dip nerede? 19.000'de, ikinci dip 19.250'de, üçüncü dip 19.300'de. Mesela burada pozitif uyumsuzluk yok. Neden? Bak, uyumsuzluk yok. Bazıları bunu çok karıştırıyor. Hocam diyor RSI'da böyle fiyat yukarı gibi gidiyor. Burada böyle oluyor. Kardeşim hemen böyle bir trend çiz. Bak aynı trendi burada da çizebiliyorsan sıkıntı yok. Mesela burada hani görüldüğü gibi bir uyumsuzluk yok arkadaşlar. Bu da uyumsuzluğun olmadığına dair bir örneğimiz olsun. Uyumsuzluklarla ilgili benim sizlere anlatabileceğim 3 aşağı 5 yukarı budur arkadaşlar. Hani burada çok fazla uyumsuzluk falan bulunur ama videoyu çok fazla uzatmıyorum. Çünkü işin özü yetiyor arkadaşlar. Mesela günlükte baktığımda BTC'de burada tepeler yükselirken burada RSI'de tepeler düşüyor. Bu da bir negatif uyumsuzluktur. Düşüş göstergesidir. O yüzden temkinli olarak ilerlemek lazım. Ama şu an piyasa koşulları yükseliş elverişli, yükseliş trendi var. Yeşil çizgiyi de alta doğru kesmiş beyaz çizgi vesaire. Mesela o yüzden hani temkinli olarak ilerlemekte fayda var tabii ki. Hedeflerimizi de bekliyoruz. Bu ayrı. Ama dediğim gibi her zaman bir indikatör tek başına yeterli değildir. Neyse videoyu bakayım çok fazla uzattım galiba. 17 dakika olmuş. Son olarak arkadaşlar sizlere göstermek istediğim gösterge şudur arkadaşlar. Göstergeler kısmına gelin. Diver yazın. Bakın diver yazdığınızda hemen geliyor. Divergence for Money indikatör versiyon 4 arkadaşlar. Favorilerimi aldım. İndikatörü açtığınızda sizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Buyurun. Hiç böyle bu kadar detay bilmeseniz de bir sürü pozitif uyumsuzluğu, negatif uyumsuzluğu yakalayabilirsiniz. Diplerde olan. Tabi bunun rengini değiştirebilirsiniz. Mesela sarı. Sen diyorsun ki hocam ya ben sarı sevmem falan. Sarı ne? Ben bunu yeşil yapsam olmaz mı? Olur vallahi kardeşim, nasıl istiyorsan gel yeşil yap yani, seni mi kıracağız? Bak yukarılara da kırmızı dersin. Hemen şuradan böyle baktığında neydi oranın rengi? Kırmızı. Şöyle dersin ki hocam bunlar benim kırmızılar gördüğüm yerde satacağım. Ve sadece RSI'de olmaz arkadaşlar. Birçok indikatörde anlattığım mantıkta uyumsuzluklar oluşur. Mesela şurada 6 indikatörde pozitif uyumsuzluk vermiş. MACD'de dipler yükselirken RSI'da fiyatta işte MACD'de dipler yükselirken fiyatta dipler alçalmış. 6 indikatör MACD, histogram, RSI, stokastik, momentum, MFA. Sen sadece bunu istiyorsan RSI'ye göre ayarlarsın. Tümünü hepsini kapatırsın. Sadece RSI'yi kullanırsın. Ama bence kapatmayın arkadaşlar. Çünkü ne kadar bak indikatör varsa o kadar çok, yani bir uyumsuzluk ne kadar indikatörden onay aldıysa o kadar iyidir arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. 6-7 tane indikatörden negatif uyumsuzluk alan daha sağlıklı çalışır, daha sert, yani Düşüşü daha nettir. 6-7 tane indikatörden pozitif uyumsuzluk alan daha iyi yükselir diye söyleyebilirim arkadaşlar. Dolayısıyla hani bence kapatmayın arkadaşlar. Kalsın. Tamam mı? Bence tavsiyem odur. Sadece görmeniz için de gösterdim. RSI'yi de kullanabilirsiniz burada. Bu indikatörü de kesinlikle bir TradingView kullanıcısının, bir kripto borsa kullanıcısının kullanması gerekir. Şimdilik anlatabileceklerim bunlar. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Video like atıp yorum atarak bana destek çıkabilirsiniz. Sorularınızı yorum kısmında mutlaka belirtin arkadaşlar. Hoşça kalın.